Evet, yolculuğumuzun 115. kilometresindeyiz. İlk molamızı verdik. Bolu'da, Bolu Tüneli'ni hemen geçtikten sonra Highway AVM'deyiz. Şimdiye kadarki yolu özetleyecek olursam biraz rüzgarlıydı. Biraz da tırlarla çok fazla haşır neşir olduk. Bu yüzden rüzgar bizi biraz dövdü. Ama buna rağmen hiç yorulmadık diyebilirim. Maxi scooter'ın rahatlığını yavaş yavaş alışıyorum. Herkes diyordu ama şimdi ise ben de bu rahatlığı yaşar oldum. Şu ana kadar her şey güzel. Motorun yakıt durumuna bakacak olursam yol bilgisayarı 3.1-3.2 litre yaktığını gösteriyor 100 kilometrede. Bunun da biraz fazla olmasının sebebi hem iki kişiyiz, alt bagaj dolu, arka top case dolu ve hızım ortalama 100-110 arası falandı. Şimdiye kadar böyle yolculuk ettik. Devamında bakalım ne yapacağız. Evet, çıkışa başladık. Yollar bizi bekler. Yollar biraz serin. Bolu Dağı'nı çıkarken hafif üşüdük. Çok kısa bir yağmur attı. Ama onun haricinde yol mükemmeldi. Biraz rüzgarlı olmasa daha da iyi olacaktı ama olsun. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Yolculuğumuzun 175. kilometresindeyiz. Son 10 kilometre boyunca yağmur bastırdı ve bu petrol ofisine, bu dinlenme tesisine gelene kadar bir 10 kilometre, 12-13 kilometre belki de yağmurda ıslandık. Şu an biraz olumsuz gidiyor ama yağmur durduğu an yola tekrar devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hadi yola devam edelim.
Evet, yağmur biraz azaldı. Hemen yola devam ediyoruz. Yoksa bu yol keyiften çok eziyete dönmesin. Evet, yağmur yine biraz yağıyor. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Şu an azıcık hava sıcaklığı düştü. Yaklaşık 14-15 derecelere düştü. <laughs> Selinden anlayacağınız gibi. <laughs> Şu an Lukoil petrol ofisindeyiz. Sağ olsunlar bize çay kahve ikram ettiler. Şu an yolculuğumuza devam edeceğiz. Kahvemi içtikten sonra her şey iyi. Evet, yola devam ediyoruz. Az önce lastik havalarına baktım, biraz azalmışlardı. O yüzden belki de yakıt değeri 3.1 3.2'lere çıkmış. Şimdi lastikleri olması gereken havalara yükselttim. Şimdi bakalım değerler nasıl değişecek, yol tutuşu etkileyecek mi? Birazdan göreceğiz.
Karabük il sınırındayız. Şimdi yavaştan Ilgaz'a doğru devam ediyoruz. Şu an gayet güzel her şey ama yol kenarındayım, sıkıntı olmasın.
Evet, Çerkeş'e geldik. Az önce yaklaşık yarım saattir aldığım yol ciddi anlamda çok fazla keyif verdi bana. Siz de gördünüz az önce zaten müthiş keyif aldım. Havada 15 ile 20 derece arasındaydı. Lastiklerin havasını da tam yaptıktan sonra çok keyifli bir sürüş yapmıştık. Şimdi devam edeceğiz. Şu ana kadar yaklaşık 250 kilometre yol yaptık. Az bir yolumuz kaldı. Saat de 7.30 civarı akşamüstü. Bir an önce ilk durağımız, kalacağımız yer olan en yakın Ilgaz'a gitmeyi düşünüyoruz. Hadi bakalım, yolda görüşüyoruz. Evet, yoğun yağmurun geleceği belliydi. Mecburen bir dinlenme tesisine girdik. Şu an bir süre mecburi bir şekilde buradayız. Son 40-45 kilometremiz kaldı. Havada kararmak üzere. Bakalım, gün sonu pek iyi olmadı ama inşallah hemen varırız. Hadi bakalım, devam. Evet, sonunda Ilgaz'a vardık. Son 40 kilometreyi yoğun hava muhalefeti dolayısıyla gece gelmek durumunda kaldık. Bu yüzden sizlere görüntü çekemedim. Şimdi Ilgaz'da öğretmen evinde kalmayı düşünüyoruz. Geceyi burada sonlandıracağız.